Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane videoları karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG'de T-Rex'i almak abi. Amacımız PUBG Erangel T-Rex'i aldığımız video biter. Challenge'ımız harika bir şekilde yapacağız inşallah. Bu arada arkadaşlar, bir önceki videoyu görmüşsünüzdür, belki izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Roblox'u yeniden başlıyorum ama PUBG'yi kesinlikle bırakmam. Çünkü PUBG gerçekten efsane oyun. Bırakılmaz abi. Roblox'a geri döndüm arkadaşlar, konumuza dönelim. Yani onu da izlemediyseniz izleyin. Çok fazla paslamışım ama. İki kitle hitap edeceğim bundan sonra. Çünkü tek kitle olunca mesela şöyle düşünün. Bir tane bir şey yapıyorsanız az işlev görürsünüz. İki tane şey yapıyorsanız daha çok işlev görürsünüz. Yani amacımız kanalı geliştirmek. Ama şöyle bir şey var, ben Minecraft'a çekebilirim ama çok çok imkansız. Çünkü ben önceki videoda neden çekemeyeceğimi de söylemiştim. Onu izleyin arkadaşlar hemen. Bu arada uçak deseni çok güzelmiş ha. Hemen amacımız T-Rex'i yere atlayacağız. Şuraya gitsek mi ya da ya? Biz gidene var ya, gidene kadar var ya. Şöyle yapalım. Burayı halledelim. T-Rex'i alamazsak şöyle bir durum var. Görevi başarısız olursa YouTube başarı görev iptal diye bir durum atarız. Yani bütün konuyu mı yaparız yani. Öyle bir şeyler düşünüyorum. Şöyle atlayayım ben en iyisi ya. Hiç uğraşmayacağım. Oradan araba bulamayız. Farm var. Farma. Dur bak, direkt farmın orada bulur muyuz? Ama ben loot da yapmak istiyorum yani. Ortadaki sandığı lootlarsam efsane olur. Kasıyor şu an. Yüklenmen lazım bak. Ölürüm. Hayır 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 hayır. Hayır. Lütfen yüklen. Çok kasıyor şu an. Ne yapalım? Yani sorun olmaz bence internet gözüküyorsa. Şunu.
Pusacağım birazcık. Düzeleyim. Heh, kendime geri yavaş. Harekete geçelim. Ha, biri öldü. Ama yeni değil belli. Pompalısı var, kaç. Kaç. Neredesiniz? Pompalıyı atar öldürürsek iyi olur. Tamam. Bir tane daha var galiba. Tamam. Çok iyi. Kasa kasa oynuyoruz. 6x'i yapamaz sprey. Tamam. Şunu kapat. Yine indirmeliyim. Pembe bak, çok da belli oluyor. Çok iyi. Tamam. Ve tamam. Çok farklı. Aha. Tamam.
Hop taklidi yap. Yok. Ama nerede bir yerden sık. Ama bir yerde. Burada. Hayır. Kartımız var. Loot'u şuraya saklamam lazım. Hayır. Loot'umu alacak. %100 loot'umu alacak. Her iddiasını alır. Alır o. T-Rex'ler çıkmış. T-Rex Rex'ini o zaman bence bir challenge değiştirek ya. Normal maç atıyoruz. İnternet şu an leş gibi. Aha geldi. En azından ilerleyik. Biraz ilerledikten sonra internet halledeceğim. Çünkü ilerliyor mu? Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Ben de öyle gözüküyor da ilerliyormuş gibi gözüküyor da. Aynen öyle oldu. İnternet kötü, o yüzden şöyle yapacağız. Tek çare mobil kaldı. Bitmesin hemen 5 dakikada. Yerlerde geziniyorum. Aha, tofaş oldum. Bekle. Kapat. Mobil bile kötü. Bunun genelsel bir sıkıntı var burada. Bizim burada. Oranı tıklayamıyorum. Şuradan da hızlı gidelim. Adam buluruz inşallah da görev şu anda başarısız ama güzel oynadık gene ya. İnternet çok kötü. İnternet halledemedim ki. Ben bu kadar kötü olduğunu hiç anlamıyorum. Hah, 5G ya. Bağlanmıyor. Bak şu anda güzel çekmem lazım. Hah. Mobili kapat.
Ha, dinozor var. Aha. Hayır. Benim kadar mal bir insan yok ya. Oyundan çıkıyorum. İnternet kötü olduğu için görev başarısız. İnternetle hiçbir şey yapamıyorum. Ne bir sprey atabiliyorum, ne bir şey. Ben o yüzden videonun başını görevi başarısız gibi bir şey yapacağım. Gelin de. Ama ben videoyu kapatayım. Arkadaşlar, hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki günler görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.